Sizlerle e, size demiştim, shorts videosu paylaştım. Dedim ki on beş beğeniyi geçerse e, şey gökkuşağı nasıl yapılır onu söyleyeceğim. E, arkadaşlar kural bir, e, şöyle ilerletip sadece şu A, B ve C e, şeyinden havaya kaldırmak. Gördünüz mü? Her türlü gökkuşağını yapıyor. Hop şu şekil. E, bu bölümde roşettayı da çekeceğim. Akrep de vuracağım. E, mesela bakın. Şuradan orta açacağım. İzleyin arkadaşlar. Bu olmadı mesela. Meite'ye verdim. Sadece ben size anlatıyorum bu bölümlerde. Akrep olacaktı ama olmadı, vuramadı. Çalhanoğlu'nda Çalhanoğlu bakalım açabilecek mi? Aa, kaleci. Şu an Hüseyin yanımda. Hüseyin'e de kanal arıyorum. Şaka yaptık mı? Gel abi. Hüseyin de diyor abi ben de video çekmek istiyorum. Arada sırada o da benim kanalımda e, video çekecek. Hüseyin benim kardeşim zaten biliyorsunuz. Aa, bu voleydi. Voley çektik. Arkadaşlar şu an Hüseyin'le birkaç dakika konuştuk. Dedi arka e, bizim şu abone olanlarla konuşabilir miyim? Oo, gördün mü?
Oha, gol girdi.
Roşet'te gördün.
Evet. Ee,
Akrep.
abi peki nasıl atabiliyorsunuz ki? Onu da ben
Onu öğreteceğim. YouTube kanalından izlersin. E, gökkuşağı nasıl yapıyor, yapılıyordu arkadaşlar? Şu düz ya da böyle havaya kaldırmanız yeter.
Aa, girmedi.
Ah çıktı. Orta. Hop.
Çıktı.
Ah. Akrep de vuracağım. Tabii bu videoda vuracağım. Böyle önemli anlarda şey falan olur ya bu. Short videosu atmaya devam ediyorum arkadaşlar. Çok fazla beğeni gelirse e, Hüseyin'le Hüseyin'le ben V S atacağız.
Tabii Hüseyin'i yenebilirsin. Hüseyin biraz e, iyi oynuyor. Benden iyi değil ya.
Ben de diyorum ya gerçek maçta.
Hayır hayır şeyde.
Bisiklet oyunda.
Ah, nasıl vuramazsın bunu? Hoppala. Sü. O neydi lan? Sü. Olmadı. Hadi ya. Sü. Bunu nasıl kaçırdım ya? Lan ya nasıl vuramadım?
Keriz.
Ah! E, bunları hepsini size öğreteceğim. İsabetli çekemiyorum. İsabetli çekemiyorsun ama hadi neyse. Şurada on ikilik bir tane atalım. on iki. Ay. Bak kaleciye bir tane oyun yapacağım izleyin. Gel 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 gel. Gel. Kolay. Ay. Bak şuradan bir tane şu çekek. Bizim kale çok iyi.
Hangi?
Zeki. Arkadaşlar gökkuşağını öğrendiğinize göre videomuz kaç dakika oldu? Önemli, önemli anları böyle atarım. Short videolarına böyle önemli anlar.
Abi.
Şurada bir tane orta açıp böyle önemli anları kaydedebiliyor muyuz ya? Tabii. Allah'ım. Geliyor. Arkadaşlar görüşürüz. Öptüm sizleri.